Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Erol Demir. E, bugünkü konumuz e, Macar akasyası. Ben e, Macar akasyası biliyorsunuz, isteyenlere tohum gönderiyorum. Bugün de geldim gene toplamaya. Bakın burada Macar akasyalarını görüyorsunuz. Bunlar Macar akasyası tohumları. Geldim gene toplayacağım. Yalnız e, arkadaşlar kargoyu ödem ödemeyen arkadaşlar oldu. Bu arada e, parasını ben cebimden ödemek zorunda kaldım. O yüzden e, parasını gönderene göndereceğim. Sizden ricam parasını gönderen arkadaşlara elli T L, elli T L sadece kargo parası istiyorum. Yani sadece kargo parası. Kargo parasını gönderen herkese e, göndereceğim. Burası Bağcılar, e, Bağcılar'la Güneşli arasındaki dere yolu. Burada çok var arkadaşlar. Kamerayı çevireyim. Kamerayı şöyle e, çeviremiyorum şu anda. Gördüğünüz gibi burada çok var. Bu yol kenarlarına doğru dolu. Ama tabii bunları buradan toplayıp e, götürüp kargoya vermek. Yani temizliyorum, ayıtlıyorum. Şu an eldivenlerimi giyeceğim. Toplayacağım sizler için. E, kargoya vereceğim. Ben sizden kar amacı gütmüyorum. Yani isteyene e, bedava gönderiyoruz. Sadece kargo parası. Pazartesiden itibaren bugün toplayacağım. Bugün yarın paketleyeceğim. Pazartesi bana elli T L'yi gönderen herkese göndereceğim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Evet, gördüğünüz gibi ağaçlarda yerde yani yaprakları aynen böyle. Burada var. Buraya doğru. Bu yolun kenarına doğru var. Bir sürü var bunlardan. Ee, bir tanesi kurumuş burada. Buraya doğru var. Ben buradan toplayıp sizler için paketleyeceğim. Aynen şöyle yakından göstereyim. Evet, e, Macar akasyası sofiro tohumları sizler için toplayacağım. E, alçaklarına tabii yükseklere çıkamıyoruz. Toplayıp sizlere göndereceğim. elli T L sadece kargo parası istiyorum arkadaşlar. Sadece kargoyu gönderen, kargo parasını gönderen herkese göndereceğim.